Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Mia ile birlikte bir kargo açıyoruz ve ne geldi çok merak ediyoruz. Şimdi kargoyu açıyoruz. Kargoyu açarken sizlere şunu söylemek istiyorum. Lütfen destek olur musunuz yüz K olmamız için? Acaba bizim taraftarlarımız, bizi seven arkadaşlar, biz yüz K olmayı hak etmedik mi? Çok merak ediyorum. seksen altıda kaldık. Hadi bir destek olun da yüz K olalım, olmaz mı? Şimdi kargomuzu açıyoruz. Wow! Bunlar ne? Aa, delikleri de var. Nasıl yapılacak? Ben böyle bir şey almamıştım ki. Yanlış ürün mü geldi acaba diye düşündüm. Sonrasında parçaları çıktı. Mia da arkada tabii ki çok üzgün. Bana niye bir şey gelmemiş? Aha, parçaları da bunlar. Tamam. Şimdi parçalarını yerine takacağız. Bu defaki kargo tabii ki kuşlarıma geldi. Mia'ya gelmedi. Mia da üzgün sanırım. Heyecanla gelmişti ama sonrasında bir mayışıklık söz konusu, nasıl yapacağım diye düşünürken orada da kamera ayarını yapıyorum sanırım. Şöyle, aa, bu böyle takılmıyor. Hemen gittim, getirdim. Matkabı da getirdim. Hazır gelecek zannettim gerçekten. Hemen matkapla şuraları taktım. Acaba kuşlar beğenecek mi? Bunu da gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle takılıyormuş. Bir bir taktım matkap yardımıyla. Mia da orada heyecanlı heyecanlı bakıyor. Biraz çatlatmışlardı ama beğendim. Çocuklar açısından çok güzel oldu. Upuzun tünekler yerine bu tünekler daha güzel durdu. Sonunda göreceksiniz. Gerçekten Paşa şimdi bunun üstüne çıkıyor ve devamlı bunun üstüne konuşuyor. Demek ki çok güzel oldu. üç tane boy boy. üç tane yeri var. Bir tünekle e, kafesin içerisinde üç tane gezebileceği bir alan elde etmiş oluyorsunuz. Ve bakın Paşa o kadar çok seviyor ki. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Öptük.